Hukuki Haklarım programından merhaba. Bu programda yasal mirasçılar kimlerdir konusuna değineceğim. Yasal mirasçılar Türk Medeni Yasası'nın dört yüz doksan beşinci maddesi ile beş yüz birinci maddesi arasında düzenlenmiştir. Yasal mirasçıları dört ana başlık altında anlatacağım. Yasal mirasçılarımız, kan hısımlarımız, sağ kalan eş, evlatlık olan kişi ile devlettir. Peki kan hısımlarımız kimlerdir? Kan hısmımız, alt soyumuz yani çocuklarımız, ana ve babamız, evlilik dışında doğmuş, soy bağı, tanıma veya hakim hükmüyle kurulmuş olan kişilerdir. Peki yasal mirasçılar hangi oranlarda mirasa hak sahibi olurlar? Alt soyumuz yani çocuklarımız eşit oranda mirasta pay sahibidirler. Varsayalım miras bırakan kişiden önce çocuklardan biri ölmüş olsun. Bu durumda ölen çocuğun miras payı her derecede halefiyet yolu ile kendi alt soyuna yani çocuklarına geçer. Peki alt soyu yani çocukları bulunmayan miras bırakanın mirasçıları kimlerdir? Bu durumda miras bırakanın mirasçıları ana ve babasıdır. Ana ve baba eşit miras payına sahiptir. Varsayalım ana ve baba miras bırakandan önce ölmüş olsun. Bu durumda ana ve babaya düşen miras payı halefiyet yoluyla ana ve babanın alt soyuna geçer. Yani miras bırakan kişinin kardeşlerine geçer. Peki miras bırakanın alt soyu ana ve babası ve onların alt soyu bulunmuyorsa miras bırakanın yasal mirasçıları kimler olur? Bu durumda yasal mirasçılar miras bırakanın büyük ana ve büyük babalarıdır. Bunlar eşit olarak mirasçıdırlar. Miras bırakandan önce ölmüş olan büyük ana ve büyük babaların yerlerini her derecede halefiyet yoluyla kendi alt soyları yani çocukları alır. Ana veya baba tarafından olan büyük ana ve büyük babalardan biri alt soyu bulunmaksızın miras bırakandan önce ölmüşse ona düşen pay aynı taraftaki mirasçılara kalır.
Ana veya baba tarafından olan büyük ana ve büyük babaların ikisi de alt soyları bulunmaksızın miras bırakandan önce ölmüşlerse, bütün miras diğer taraftaki mirasçılara kalır. Sağ kalan eş varsa, büyük ana ve büyük babalardan birinin miras bırakandan önce ölmüş olması halinde payı kendi çocuğuna, çocuğu yoksa o taraftaki büyük ana ve büyük babaya, bir taraftaki büyük ana ve büyük babanın her ikisinin de ölmüş olmaları halinde onların payları diğer tarafa geçer. Peki evlilik dışı doğan çocukların miras payları ne şekildedir? Evlilik dışında doğmuş ve soy bağı, tanıma veya hakim hükmüyle kurulmuş olanlar, baba yönünden evlilik içi hısımlar gibi mirasçı olurlar. Yani evlilik içi olsun, evlilik dışı olsun tüm çocuklar eşit miras payına sahiptirler. Peki sağ kalan eş açısından miras payı ne şekilde olur? Sağ kalan eş, birlikte bulunduğu zümreye göre miras bırakana kanunda belirtilen şekilde mirasçı olur. Sağ kalan eş miras bırakanın alt soyu yani çocukları ile birlikte mirasçı olursa mirasın dörtte biri, miras bırakanın ana ve baba zümresi ile birlikte mirasçı olursa mirasın yarısını, miras bırakanın büyük ana ve büyük babaları ve onların çocukları ile birlikte mirasçı olursa mirasın dörtte üçünü, bunlar da yoksa mirasın tamamını alır. Peki evlatlık olan kişinin miras payı nedir? Evlatlık olan kişi miras bırakanın alt soyu yani çocukları ile eşit oranda miras payına sahip olur. Bu arada evlatlık kişinin kendi ailesindeki mirasçılığı da devam eder. Evlatlık evlat edinene mirasçı olur fakat evlat edinen evlatlığın mirasçısı olamaz. Yani evlatlık olan kişi ölünce evlat edinen kişi mirastan pay sahibi değildir. Son olarak miras bırakanın hiç mirasçısı yoksa kalan miras devlete geçer. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.